Bir insan amaçlıysa güçlüdür.
En güçlü hissettiğim an, hedeflerime ulaştığım an.
Hayatımda güçlü olmayı sahada hissediyorum. Sahada futbol oynarken hani kendimden geçiyorum diyebilirim.
Her anlamda özgürlüğünü kendi elinde tutabiliyor olması demek.
Domino taşı gibi istediğin şeyi yaptıkça güçlenirsin, güçlendikçe istediğin şeye daha çabuk ulaşırsın.
Güçlü olduğum zaman kendimi motive ediyorum, arkadaşımı motive ediyorum, ona artı bir güç katıyorum. Yapabileceğimize inandırıyorum.
İş ortamında vesairede bu kadar hani kendimi güçlü hissetmiyorum diyebilirim. Ama futbol denimi...
Kendimi en güçlü futbol oynarken hissediyorum.
Yani sahadayken bir adamın sana he kıza bak futbol oynuyor gibi laf benzeri bir şey sahada atması mesela tam tersi biraz daha insanın güçlü hissetmesini sağlıyor. Çünkü o sana bir şey dediğinde o oturup izleyen kişi ve sen o işi yapansın. Yani madem o kadar ben güçsüzüm, sen güçlüsün, yanıma gelip beraber futbol oynayabiliriz.
Çok sert oynamamız gerekiyor ve ben bu oyunda kendimi çok güçlü hissediyorum.
Oynama canım, yağ eritmeye geldim.
<laughs> Hiçbirimiz bilmiyoruz. Hepimiz bu işte yeniyiz ve hepimiz beraberiz bu işte. Yani batsak da çıksak da bunu beraber yapacağız.
Orada gerçekten kadınların çok fazla sahip olamadığı bir duygu, bir his var ki o da takım ruhu.
Ben ilk girdiğimde kızım bayağı bir dalga geçti bana. O anne nereden çıktı futbol falan böyle. Dedim ki ya niye dalga geçiyorsun ya sen kim futbol kim hani yüzme olsa anlarım falan böyle. Şimdi artık geliyor maçlarımıza diyor ki ya anne harika mükemmel gidiyorsun. Hepiniz diyor çok güzel oynuyor. Ben diyor inanamıyorum size.
Hiçbir insanın yapamayacağı bir şey yoktur. Yapamam, edemem değil. Bunu denemeli.
Çok diyen oluyor. Biz özellikle şirkette takım kurduk. Benim dışımda kimse futbol oynamamıştı profesyonel olarak.
İlk başladığımız zaman topa vurmasını bilmeyen arkadaşlarımız vardı. Ama onları hep teşvik ettik. Olacak, daha iyisi olacak.
Bütün hepsi bir araya geldiği zaman zaten iş futboldan çıkıp bir nevi zevk haline geliyor.
Hayatımı 8 yıl boyunca buna adadım. Normalde Eskişehir'de oturuyorum. Farklı şehirde bile olsa atlayıp geliyorum.
Kimsenin kendi gücünü bilmemesiyle alakalı bence biraz Türkiye'de. Kızlar Sahada'nın bu şekilde ortaya çıkması biraz daha bunun 2-3 kişiye daha, 2-3 kadına daha hatta ben bunu gösterebilirim oldu.
Futbola bir erkek oyunu olarak bakmayalım. Hani sürekli topuklu ayakkabı giymeyelim artık. Arada bir sahalara inip bizler de varız. Hani biz de krampon giyebiliriz. Sizin kadar iyiyiz diyebilmeliyiz. Evet, biz bayanlar olarak artık biz futbolda varız.